Merhaba değerli dostlar. İstanbul'un kadim yapılarından birindeyiz. Evet, burası Beyazıt Camii. İstanbul'un günümüze ulaşmış en eski Selahaddin camilerinden biri Beyazıt Camii. Fatih Camii aslında günümüze orijinal şekilde ulaşmadığı için biz en kadim orijinal şekilde ulaşmış cami olarak Beyazıt Camii'ni görüyoruz. Bildiğiniz gibi İstanbul'un ilk padişahı Fatih Sultan Mehmet ve onun adına yapılmış ilk cami Fatih Camii, daha sonra yerine geçen oğlu ikinci Beyazıt padişah olmuş ve İstanbul'un en kalabalık meydanında bir cami yaptırmış. İkinci Beyazıt Camii.
bin beş yüz beş yılında tamamlanmış.
Orijinal şekilde günümüze ulaşması açısından en kadim camilerden biri olarak yer almakta. Evet, büyük bir meydanda yer alan, kesme köfeki taşından yapılmış olan bu cami, taphaneli dediğimiz yan taraflarında yan bölümleri olan Osmanlı'nın Bursa ve Edirne'de gördüğümüz erken Osmanlı mimarisinde karşımıza çıkan taphaneli sistemde yapılmıştır. Evet, Beyazıt Camii'ndeyiz. Taphane dediğimiz bölümler şu bölümler. Bakın şu bölümler, yani dinlenme yerleri, zaviye gibi düşünebilirsiniz. Ana mekan, yani namazın kılındığı yer bölümü ise burası. Evet, şimdi caminin şadırvan avlusuna girelim. Şu bölümler taphane. Diğer taphane bölümü burası. Porfir sütun, payeler ve merkezi kubbe.
Evet, İstanbul'da Osmanlı döneminden günümüze kalan en kadim camilerden birisi Beyazıt Camii.